Tarih yedinci yüzyıl. Çin'in esareti altında acı çeken Göktürkler ve bu esarete son vermek isteyen bir Türk prensi, Kürşad. Yanına sadece kırk çerisini alarak Çin İmparatorluğu'na karşı unutulmaz bir isyan başlatır. Bu, bir milletin özgürlük için canını ortaya koyduğu kahramanlık destanıdır. Göktürkler, Orta Asya'nın en güçlü devleti olarak bir zamanlar Çin'i dize getirmişti. Ancak devletin yıkılmasıyla birlikte halk esaret altına girdi. Çin İmparatorluğu, Göktürkleri yok etmek için acımasız bir politika izliyordu. Erkekler zorla Çin ordusuna alınıyor, kadınlar Çinli soylulara hizmetkar yapılıyor, çocuklarsa ana dillerini unutmaya zorlanıyordu. Bir zamanların kudretli Türk savaşçıları artık köle gibi çalıştırılıyordu. Ama Türk'ün kanında özgürlük ateşi yanıyordu. Ne olursa olsun bu esarete baş kaldıracak birileri olacaktı. O kişi Kürşat'tı. Kürşad, Göktürk tahtının varislerinden biriydi. Ancak onun aklında sadece tahta çıkmak değil, halkını özgürlüğüne kavuşturmak vardı. O, Çin'in ne kadar güçlü olduğunu biliyordu. Bu yüzden en cesur kırk Türk savaşçısını topladı. Hepsi gözlerini kırpmadan ölümü göze almıştı. Onların tek bir amacı vardı: Çin imparatorunu kaçırmak. Eğer imparator esir alınırsa Göktürkler için bir pazarlık gücü doğacaktı. Ama bu plan ölümle sonuçlanabilecek kadar tehlikeliydi. Eğer başarısız olurlarsa Çinliler onları tek tek avlayacaktı. Ama Kürşad ve çerileri için bu bir ölüm kalım meselesiydi. O gece tarih yazılacaktı. Kürşad ve kırk çerisi Çin sarayının dışına kadar gizlice ilerledi. Gökyüzü kararmış, yıldızlar saklanmıştı. Ancak kaderin cilvesi devreye girdi. Büyük bir fırtına patladı. Rüzgar ağaçları sarsıyor, yağmur toprağı kamçılıyordu. Bu beklenmedik doğa olayı imparatorun saraydan çıkmasını engelledi. Plan sekteye uğramıştı. Ancak Kürşad pes etmedi. Yeni bir karar aldı. Ne pahasına olursa olsun Çin sarayına baskın yapacaklardı. kırk Türk savaşçısı binlerce Çin askerine karşı dövüşmeye başladı. Sarayın muhafızları büyük bir şok içindeydi. Türklerin çığlıkları, savaş naraları gökyüzünü inletiyordu. Kürşad tek başına onlarca askeri yere serdi. Ancak düşman sayıca çok üstündü. Kürşad ve kırk çerisi tüm gece boyunca savaştılar. Tek tek arkadaşları şehit düştü. Ama geri çekilmediler. Kürşad dağlara çekilme emri verdi. Ancak fırtına onların ilerlemesini zorlaştırıyordu.
O gece Kürşad ve son kalan savaşçıları Göktürklerin bağımsızlık ateşini sonsuza kadar yakacak bir mücadele verdiler. Kürşad orada öldü ama onun isyanı Türk milletinin bağımsızlık ruhunu sonsuza kadar alevlendirdi. Onun mücadelesi yıllar sonra Göktürklerin yeniden bağımsız olmasını sağladı. Tarih sayfaları nice büyük kahramanları yazdı ama Kürşad ve Kırk Çerisi cesaretin ve fedakarlığın timsali olarak sonsuza dek anılacak. Onlar kendi canlarını hiçe sayarak bir milletin uyanışına vesile oldular. Onların attığı tohumlar elli yıl sonra Göktürklerin yeniden doğuşunu sağladı. Çünkü Türk milleti esir yaşamaktansa ölümü göze alır. Kürşad'ın ve onun yoldaşlarının destanı sadece bir isyan değil, bir milletin özgürlük ruhunun ölümsüzlük şarkısıdır. Beğen ve abone ol. Daha fazla kahramanlık hikayesi için takipte kal.